Evet arkadaşlar, bugün sizinle Surge Brawl oynayacağız. Şimdi arkadaşlar Surge Brawl bu. Search Google'a girin yazın, Surge Brawl zaten çıkacaktır. Surge Brawl'da kordu 10 kademeye kaçmaya çalışacağız. Kaçamazsak da şey yapacağız. Bir Part 2'de yapacağız. Yani Haziran 1'in, yani yarın Part 2 gelecek yapamazsam da. Hadi şimdi gidelim. <sighs> Evet, şimdi açılış. Bu nasıl bir ekran ben de bilmiyorum da. Neyse, boş ver şimdi. Evet, aslında bir
Watch out, here I come.
hesap böyle. Benim hesabım böyle. Adım niye böyle ben de bilmiyorum. Öyle yapayım dedim. Neyse dedim. Bir de burada çift hesaplaşma seçerseniz savaş topu çıkıyor. Ama niye ben de bilmiyorum. Savaş topuna çıkıyor. Bak yine savaş topu çıkıyor. Ben de bilmiyorum. Neyse, çift hesaplaşma oynayacağız. Bu arada sınırsız ulti falan yok şey. Multi Brawl, Flame Brawl gibi oyunlarda bu yok. Daha çok çok iyi kupa kasmayalım diye. Ve de botları öldürmek de sandığınız kadar çok da kolay değil. İnanmayanlar için indi.
This is too easy.
Evet, burada yemek birazcık zor oldu. Bak ben öldürene kadar 4 kişi kaldı. Kaç kişi gitti? 4, son 4 kişi var. Kalan savaşçı sayısı. Aha. O zaman kim kime kaldık? Nani ile. Bak Nani'yi öldürmeyi çok da kolay olmayacak. Tamam. Oy.
Watch and learn. Too pretty for pain.
100 kupaya son maç kaldı. Ödül avı oynayacağım şimdi. Ve de 10 kademe yaptıktan sonra başka bir karakterlerle oynayabilir.
Watch out, here I come.
O sezon da bayağı iyiymiş. Bir de bu arabanın üstünde geçince de nedense kırınıyor. Oha. Hemen şunu yıldız almam lazım. Mükemmel. Hayır hayır. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya hayır ya, öldüm. Ölemem. Ölmek de istemiyorum. Neredeymiş şu itoalitler? Yo. Ya Brock hep beni öldürüyor ya. Lan bir... Ya ben çıkacağım ya.
Brawn and
Ya. Neyse. Şu tek hesaplaşma oynayalım bari.
Too pretty for pain.
Sağ ol.
No way!
Hayır.
Cheater! Sorry, noob.
<sighs> Piper bizim için çok iyi. Oğlum yüke vurmaya çalışıyor da.
Cheater!
Aha. Heh, vuramadık. Bizim mermiler neredeyse neydi? Şu, bizim için beleşe yük. Ah, tamam, o gitti. Şimdi bizim hedefimiz ne gördük? 5 kademe. O 60 kupaya mı? Oha.
Watch out! Here I come!
Ya da 100 kupaya son maç. Aa, 102 kupa olduk.
Oh, that's gotta hurt. This is too easy.
Şimdi bununla oynuyorum. Bunu seçeceğim ben. Bunlar kesinlikle demo hesaplarda bu özellik kullanılmaz. Bir de arkadaşlar, bir de kaybettiğinizde kupa kaybetmiyorsunuz. Sadece 0 kupa. 2000 hasardan koruduğuna göre Bakayım. Sana bana bir vur. O vallahi korudu. Anasını satayım. Ana. Hadi ya. Hayır. Anam anam. Şimdi yamalıyım. Mr. P. Lütfen ateş et. Lütfen. Yoksa senin şeyini. Anasını. Mr. P. Mr. P'nin penguş. Oyun makinesi penguş geliyor. Penguş. Penguşumuz. Aha genceldi. Gidebilirmiş. Ha. Şöyle diyeceksin be penguş. Mr. Pino penguş evet. Aha. Brock. Bro. Vallahi öldürdüm onu. Yazılım güncellenmiş, yüklenmeye hazır mı? Bakayım zorlaşmaya başlayacak mı?
Brawn and
Ya ne oluyor ya? Bir de adımı değiştireceğim. Dur. Oha. Oh. Renin. Ama arka plan müziği çok açıyor.
Too pretty for pain.
Zorla. Yerden zorlaşmaya baş. Evet, tam bütün mermi harcadı.
That hurts. Cheater.
Hayır. Öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Bir canım da olsun. Ah. Tamam. Bir olsun.
Not the face of my mommy.
Of ya.
Brawn and
Kaç? 110 kupa. Dur. 113 kupa mı? Haydi. Neyse. Şimdi ne yapacak?
Too pretty for pain.
En zoru oyun.
Check out my gun.
Hayır.
Too pretty. Too pretty for pain. Bullet storm. Brawn and
Neyse. Şey kaçacağız. Çünkü sandığım kadar kolay değilmiş. Botlar değilmiş he.
Time for trouble.
Din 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 din.
Not the face. Too pretty. Brawn and
Uy. Tek attık.
Have mercy. Time for trouble. Bullet storm. Not the face.
Ne?
Sorry, dude.
89 sandım da anlattım.
Bullet storm! Not the face!
Ya bizim çok az elmasımız var diyeceğim de. Frank'te bir kolay ödebiliriz. Ya anla şimdi. Ya şu Frank'e de. Hayır. Ne?
Brawn and beauty.
Oh. Neyse arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz. O yüzden bitti. Hadi görüşürüz.